Hadi Karan ya, neredesin? Aç hadi, aç, aç Aleyna. Aleyna ile buluşmuşsun. Niye bana söylemedin? Telefonlarınıza ulaşılamıyor. Ne konuştunuz bilmem lazım. Mesajı alınca beni ara. Neredesiniz? Benim şiirli mekanıma götürme onu.
Şimdi sen eğer iş bulamazsan Londra'ya mı döneceksin?
Yani bakacağız.
Böyle özellikle baktığın bir şey var mı aradığın?
Yo, öylesine bakıyorum. Bulunca öğreneceğim.
Esra'ya, aramızdaki gönül yakınlığına, Tuncay. Kalpsiz Esra gelmiş bir de bunu buraya bırakmış.
Zavallı Tuncay. Bir gün buraya kitap almaya gelecek ve bunu görünce kalbi kırılacak.
Ne kadar? Ben alıyorum bunu.
10 lira.
Tamam. Tuncay'ın kalbinin kırılmasına izin vermeyeceğim.
Ama sen bu kitabı alırsan Tuncay gerçeği asla öğrenemez.
Ama acı bir gerçekle yüzleşeceğine en azından güzel bir yalanla yaşar.
Diyorsun. Ben hemen geliyorum. Bahram abi, bir dakika gelir misin?
Muharrem abi bunu alıyorum. Bir sonra aramızda hallederiz, tamam mı?
Tabii.
Ne bu?
Senin için aldım. İçine not yazmadım. Eğer beğenmeyip kitabı geri bırakırsan asla haberim olmayacak.
Peki sen benim resim yaptığımı nereden biliyorsun?
Parmağındaki boyadan. Muharrem abi biz gidiyoruz. Hadi sana kolay gelsin.
Görüşürüz Karancığım.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Mersi.
Ay, burası çok güzel ya. Bir çay içelim mi şurada?
Olur.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun abi.
Aslında ben de sana yalan söyledim. Ben merdivenlerden düşmedim. Vuruldum.
Vuruldun mu? Kim, niye seni vurdu ki?
Yani aslında benim için değil, babam için gelmişlerdi ama arada ben kaynadım. Yani böyle söyleyince de şimdi mafya filmi gibi oldu. Ben sana başından anlatacağım. Babamın da tanıdığı bir iş adamı iflas etmiş. Yani bu durumda kaldıramayıp intihar etmiş. Eşi de bu durumdan babamı mesul tutuyor. Ama aslında babamın hiçbir suçu yok. Yani babam hiçbir şey yapmamış ki o adama. İş dünyası çok acımasız. Yani biri kazanıyorken biri de kaybediyor ama adam da maalesef kaldıramamış durumu. Ama eşi intikam almak için hala peşimizde, yani işte eve gelmişti en son. Ben de bir ses duydum, ne olduğunu anlayamadım. Paldır küldür çıktım. Zaten her şey çok çabuk oldu. Hiçbir şey anlayamadım. Çok korkunçtu. Sonrasında hayal meyal hatırlıyorum.
Verilmiş sadakanız varmış. Çok geçmiş olsun. Sonra ne oldu? Yani o kadına ne oldu? Hiç merak ettin mi?
Yani ben şikayetimi geri alacağım tabii ki. Çünkü kadın anladığım kadarıyla çok iyi değilmiş. Şimdi içeride kendine bir şey falan yaparsa ben bunu vicdan azabıyla yaşayamam.
Acıdın yani.
Sen ne kadar iyi yüreklisin böyle ya.
Yani teyzem hep der, kimsenin ahı yerde kalmaz diye. Ben onu Allah'a havale ettim. O versin cezasını.
Doğru. En doğrusunu yapmışsın. Tekrar geçmiş olsun. Aa, sohbete daldık unuttum. Benim bir işim vardı. O yüzden gitmem lazım. İzninle kalkacağım.
İyi, tamam.
Tamam.
Hı hı.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bu arada bugün arkadaşlarıma anlatmayacağım. Kendime saklayacağım.
Tamam. Teşekkür ederim.